Hepinize selamlar dostlar. Efsane videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Kargolarım geldi. Kargoları inceliyoruz. Evet, ilk kargom burada. Dur şunu ters yapayım. Valor'un efsane klavyesi. Şöyle ışıklı mışıklı. Burada Valor'un şeyi var. Reklam değildir. Gaming Black Lights Keyboard diyor. Commander diyor falan filan işte. Şöyle bir dakika hemen geliyor. Evet dostlar, tekrardan geldim. Şimdi şurada bir klavyemiz var. Şurada mouse var. Mouse'u ben şey yaptım. İkinci kullanma için yedek aldım. Bir de şurada da dönüştürücümüz var. Hemen şunu açalım. Paket açılmış galiba. Ben kontrol etmek için. Şöyle paketimizi açalım. Nasıl açacağız? Şu şekilde hemen buradan. Buradan değil mi? Ulan diyorum düzgünce açayım ki bir sıkıntı oldu mu geri iade edebilirim diye. Şunu açacağım ya direkt. Ya açacağım ben, bir şey olmaz. Evet, makasımız geldi. Makasla açalım hemen şurayı. Evet dostlar, efsane bir like bekliyorum. Güzel videolar çıkarmak için sipariş ettim bunları. Bu videoya efsane bir like bekliyorum. Daha fazla bir video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle makasla açalım. Yanlış mı açtık lan? Yanlış açtık galiba ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamamdır, açtım. Hemen şuradan kargomuzu çıkaralım. Paketleme iyi. İyi diyebiliriz. Bunu sallayalım gitsin buraya. Evet. Ürünümüz burada. Hemen içinden çıkaralım.
Patlayan şeyden koymuşlar. Plastik. Evet, ürünümüz burada. Dur lan. Düzdür. Şu şekilde. Mouse'umuz şu şekilde. Ve de en önemlisi klavyemiz ise şu şekilde. Klavyeyi inceleyelim. Ne yazıyor? Valor markası Gaming Keyboard falan filan yazıyor. Kullanım kılavuzu da burada. Kullanım kılavuzunda Türkçe yazılar var. Dur, biraz netlerse eğer. Çok küçük yazılar, boş verin. Ama klavye şeyi var yine de. Kullanım kılavuzu. Buraya indirelim. Evet, mouse'umuzu ise kullanım kılavuzu da var. Mouse'umuzun kutusuna bakalım. Şöyle güzel bir kutusu var. Ben yüzüm gözüksün ya, sıkıntı olmaz. Şu şekilde bir klavyemiz var. Bluetooth'lu gibi, kablosuz. Valor'un, bu da Valor'un markası Valor. Arkasında ne yazıyor? Kablos yok. Çekim gücü 10 metre. 10 metreye kadar çekebiliyor. Şu ne diyelim şöyle. OM100 şeyi modelinden. Hemen USB çoğalıcımızı açalım. Evet dostlar, emeğimin karşılığı olarak bana bir abone olun, like atın. Şöyle açalım hemen. Kullanım kılavuzu falan bir bok çıkmadı, bomboş. He dur, bunun kutusuna bakalım. Şöyle kapatalım kutuyu tekrardan. Kamera yarrağım gibi olabilir. Çünkü telefondan çekiyor malum. O kadar yok ki kamerada özel. Size bana hak verin. Amına kodum kutusu kapansa bir. Tamam, kapandı. Bakın. Bu hırrimen bir netlese. Amcık ağzı netle netle. Netlemiyor, siz boş verin. Ben size okuyayım hemen. Bakın. Şu şekilde. Ne diyor? Keyboard, klavye, mouse, gamepad falan filan işte. Kutuyu buraya indirelim. Evet, ürünümüz burada. Şu şekilde ürünümüz. Şu şekilde pakete koymuşlar. Paketlemesi güzel. Yani idare eder. Şöyle ürünümüzü çıkaralım paketinden.
Evet. Şu şekilde Type-C girişi var. Mesela örneğin şuraya takalım. Hı, tamam, girdi. Biraz zor, biraz zor girip çıkıyor. Orası bunu da belirteyim. Şu şekilde burasında 3 tane giriş var. Netlesin. Burasında 3 tane giriş var. Bu tarafında da bir giriş var. Toplamda 4 adet girişi var. Type-C ucu. Şu şekilde işte. Paketlemesi güzel olmuş. Şunu şuraya alalım. Geldik mouse'a. Saçım biraz yarran gibi olanları saçım tarıp geleyim, biraz yakışıklı olmam lazım. Tekrardan geldim. Şu şekilde saçımdan taradım, yakışıklı oldum. Şu şekilde mouse'umuzu açalım. Mouse'umuz şöyle hemen paketinden çıkaralım. Kullanma kılavuzu da var. Onu boş verin. Mouse'umuz şu şekilde bir mouse. Durun şeyi kaldırayım. Şu şekilde bir mouse. Kötü yanı bakın buradan buraya gidecek kalınlaşıyor. Bir de biraz küçük. Benim elim yavu, benim elim ayı gibi olduğu için benim elimde biraz sığmaz. O yüzden biraz kötü olmuş. Şu şekilde testini de yapacağız. Arkasında on off tuşu var. Gözükürse gözükmüyor, amına koyayım telefonun kamerasını. Kafamda yarısı gözükmüyor, bazen yarısı gözüküyor. Şu şekilde arkasından bunu çıkardım, bu var. Büyük pille çalışıyor. Birazdan takalım test ederiz diyeceğim de büyük pil yok. Diğer mouse'da kaldı. Siktir et. Denemeyek o zaman. Ya da deneyebiliriz, bekleyin. Takarım denerim. Tuş sesi yok. İlk başta şunlara bakalım. Bir tane burada olmak üzere, bir tane burada olmak üzere. 2. Ulan malı kalitesiz. Direkt şu arkasındaki şeyler çıktı. Bak bunlar çıktı direkt. Kalitesiz. Trendyol'da 167 TL. Ben biraz ucuza aldım. Tuş. Burada bir tane olmak üzere, burada bir tane olmak üzere. 2 tane. Burada bir. Burada DPI ayarı var. 4 tane tuş var. Tuş sesi de şu şekilde. Yani çok şey değil, oyun oynamak için bok oynarsın oyun bundan. Şunu da tekrardan kutusuna koyup indirelim.
Belki test etmem. Evet. Hazır mısınız? Geldik en muhteşem yere. Ne kadar yakışıklıyım ya ulan. Kasa bak kasa. Dur belli etmiyor burada ama anasının amı gibi kasım var. Klavye efsane. Şu şekilde arkasında bu şey kilidi var. Dur bunu da çıkarak. Heh. Netlesin burayı da. Görmüyorum, kör oldum. Tamamdır. Şunu çıkardık. Evet. Klavyemiz burada. Lan gözükmüyor. Hayır. Dönüştürücü düştü. Siktir, Allah vere bir şey olmamıştır. Klavyemizin içine tek bir klavye çıkıyor. Başka hiçbir sikim çıkmıyor. Kutusu 10 numara. Güzel bir kutusu var. Tamamdır. Şu şekilde gözüküyor. Poşetin bir yerini delik açmışlar, delmişler. Şeyini de çıkarmış, kablosunu çıkarmak için. Kablosu şey plastik. Tabi bu kadar ucuza ne bekliyorsun? FPS ürünü. Bende bilgisayar yok. Bende masaüstü bilgisayar olmadığı için ben niye milyarlık klavye alayım? Telefonla oynayacağım için. Şunu şuraya, şunu buraya direkt. Evet burada. Bunu aşağı alak. Tamam. Şu şekilde kablosu kumaş değil. Bunu arkaya atalım. Bir dakika. Evet. Klavyemiz şu şekilde. Bu tarafları, bu alt tarafları beyaz falan. Büyük enter tuşu var. Nasıl diyeyim? Tuş hissiyatı biraz kötü. Şöyle profesyonel kamera olarak çekelim. Tuş hissiyatı biraz kötü. Onu diyeyim size şimdiden. Şöyle ama benim sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Arkasında ayaklıkları var. Bak. Burada bir tane var. Tamam. Arkasında ayaklı olması biraz güzel. Tuş sesi de şu şekilde. Tuş sesi de bu şekilde. Hemen kablosunu açıp tablete takıp geldim.
Tekrardan
Kötü haberim var size. Anasını amını yiyeceğim. Bu Poco'dumun USB dönüştürücüsü tablete takıyorum. Ben aşık olduğum tabletim takım. Bu benim her şeyim. Bu benim daşağımdır.
Bu benim sol aşağı. Ama tableti taktım olmuyor. <laughs> Hayır, siklemiyor. Tablette olmuyor ama telefonda oluyor. Şimdi çevirek bunu. Şu dönüştürücü şeye takım. Bir dakika. Dönüştürücüyü takayım telefona. Hı, tamam. Hazır mıyız? Of. Bebek gibi ya. Efsane efsane. Baksanıza. Ulan tuşlar da çalışıyor. Bakın burasında ışık yanıyor. Bak burada ışık yanıyor. Işığı açma, tuşa bastım. Spray Crow var ya. Bu tuşa bastım. Ve açıldı ışıklar. Efsane ulan. Dur şunu tekrardan buraya indireyim ki bir sıkıntı olmasın. Çevir bakalım ekranı. Evet. Şeyimiz şu şekilde. Bakın. Burada bir tane burada kırmızı. Lan dönme hacı. He bak klavye yüzünden dönüyor. Bakın. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadan şey değiştireceğim. Bakın ellerim burada. Bakın. Burada. Enter. Enter. Uy, gördünüz mü bebeğim? Gördünüz mü? Steam abi, Steam abi. Evet, zırvalamaya başka daha. Şimdi burasında mavi ışık yanıyor. Burasında kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı, yeşil, RGB işte. Bakın buralara beyaz. Buralarında daha fazla ışık var. Çok güzel abi. Efsane. Efsane. Evet, zırvalamayalım biraz daha. Şunu şuraya koyalım. Tuş da şöyle. Y, E, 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 E. Rengi gida, rengi gida.
Tamam. Tuşumuz şu şekilde. Bak enter yap ha bak. Hoppa. Gördünüz mü? Şu şekilde. Caps Lock'a da bastık mı? Dur. Elimi görmüyorum ha. Buradaymış. Hop. Bakın burada diğer şey yani. Num nedir la? Videoda birleştirmek zorunda kalacağım. Şu şekilde işte. Enter tuşu falan filan var. Burası yanıyor. Şöyle profesyonel kameraya geçelim. Şu şekilde. Gri, red, green, blue renkli renkleri var işte. Efsane ötesi abicim. İlk gün geldiğinde ben dedim senin ananı avradını yiyeyim. Olmadı. Durun. Bakın. Bir taraf bir şeyden telefon tutuyorum. İn aşağı abi. Heh, tamam. Sağ. Enter. Oy. Bebeğimsin bebeğim. Ablan star bebeğim. Evet. Işıklara baktı biraz daha zıraladı. Kusura bakmayın. Caps Lock'a basalım. Evet geldik mouse'a. Geliyor.
Arkadaşımın
Tele şeyi kapattı. Şu tuşa bastım kapattı. Şu tuşa bastım kapattı. Dakikayı bir kapatıyorum.
Ve ya.
Hangi tuş hangi tuş kapatıyor bilmiyorum. O yüzden. Evet, mouse'umuz da burada. Bakın bu mouse da oldu. Şu şekilde. Ne dur. Ayarları yapamıyorum ki. Netleştirebiliyoruz şuraya falan filan. İşte bu şekilde. Gelin bir sesini de yapalım. Bu şekilde mouse'umuzun ışığı da yanıyor. Evet, test yapmaya geliyoruz. Geçelim.